Dostlarım, hepinize selamlar, sevgiler. Neredeyiz? Kuşadası'ndayız. Kuşadası'nın neresindeyiz? Güzelçamlı Mahallesi'nde bulunan Dilek Yarımadası Milli Parkı'ndayız ve kiminleyiz? Dostlarla beraberiz. Neden buradayız? Denize girmek için buradayız. Hayattan zevk almak için buradayız. İçeceklerimizi gölgede, deniz kenarında dalga seslerini dinleyerek yudumluyoruz ve hayattan zevk alıyoruz. Banyo yapıyoruz denizde. Hem vücudumuzu banyo yaptırıyoruz, hem gözlerimizi banyo yaptırıyoruz. Ve buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bugün 10 Haziran 2025 günlerden Salı ve tatil başlasın diyorum. Sizleri Milli Park'ı gezdirmek, göstermek, bu güzelliği paylaşmak için buradayım. Birazcık tadımlık sizlere bu Milli Park'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hadi gezmeye başlayalım mı? Durmayalım. Ama önce kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar çok memnunum. 1615 abone sayım var. Hiç beklemediğim derecede yüksek bunlar.
Devam, aynı hızla devam, aynı hızla gezmeye de devam, hayattan zevk almaya da devam diyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Kalamaki gelişi gösteremedim ben size ama gidişi gösterelim, dönüşü. 7.30'da kapanıyor burası. Ona göre 7.30'da ana kapıdan çıkmanız gerekiyor. Biz de saat 7 civarı 18.52 burayı terk ediyoruz.
Ama arkada şey varmış dayı.
Yani
Motosiklet. Biz ikinci koyda mıyız?
İkinci kat.
Bahri. İkinci koydan ikinci koya geldik ve gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir doğa, Millipark. Doğayı seviyoruz.
Ormanı seviyoruz.
Sadece seviyoruz.
Ormanı seviyoruz. Sevmenin gereklerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bakın arabayla geliyoruz ki koruyalım doğayı diye. Neyse, önemli olan o değil. İşin şakası bu arkadaşlar. Gelin görün, gezin. Gelemiyorsanız bu videomu seyredin arkadaşlar. Gezmiş kadar olun. Hava sıcaklığı 32 derece. Bugün 10 Haziran biliyorsunuz. Ne kadar sıcak gibi hava sıcaklığını sıcak bile deseniz deniz kenarı ferahlatıyor. Denize giriyorsunuz böyle yanımdaki beyefendi gibi. Ben bugün denize girmedim. Sadece bakarak serinledim. <laughs>
Yüzme özürlü.
Evet, doğru söylendi. Doğruya ne denir? Yüzme özürlüyüm. Biz kara toplumuyum. <laughs> Daha doğrusu kara toplumuna aitim. <laughs> Denizci değiliz maalesef. Sudan korkarız. Ayağımızı yere sağlam basması lazım.
Yoksa 1000 metre yüzecek halimiz yok yani.
Tabii 1 metre yüzüyorum dersiniz. Sonra bir bakarsınız yarısını bile yüzmemişsiniz.
Sadece 1000 metreyi doldurmuş.
Tabii. Gidiş geliş.
Ama durmadık ki.
Durmadan. Durmadan. Arkadaşlar doğa çok güzel. Onu demeye çalışıyorum. Bitki çeşitliliği çok fazla ülkemizde. O yüzden güzel. Gelirken konuştuk. Finlandiya'nın ormanları çok güzeldir denir ama bitki çeşitliliği çok kısıtlıdır. Hayvan çeşitliliği çok kısıtlıdır. Birkaç ağaç cinsinden başka hiçbir şeye yetişmez. Birkaç, yani tabii biraz abartarak söylüyorum, azdır o anlamda söylüyorum. Kendim gidip saymadım. Ama belirli olan ormanlar akça ağaç, huş ağacı, ladin ağacı, ladin çamıdır. Diğer ağaç türleri çok nadirdir ama bakın bizim ormanlarımıza yan yana birçok ağaç, yani 10 metrede bir, belki 10 metrede 10 tane değişik Bitki cinsi, endemik çok bitki.
Endemik florası geniş.
Geniş, çok geniş, çok geniş. O yüzden ülkemiz, ben o yüzden hep söylemişimdir videolarımda, ben ülkemizin doğasında gezmekten, sadece yürümekten dahi zevk alıyorum. Niye? Çok çeşitli, değişik, bilmediğim bitkiler var. Küçüğü, büyüğü, otu, makisi ne derseniz deyin. Ama aynı özellik başka ülkelerde çok fazla yok diyebilirim. O yüzden bu doğada vakit geçirmek gerçekten ben şöyle diyeyim, yürüyüşe çıktığımda bile 5 saat yürüdüğümü biliyorum. 5 saatin nasıl geçtiğini anlamıyorum bile. Saatle ilişkiniz kesiliyor. Çünkü o kadar çok ilginizi çeken bitkiler var ki tabii bakmak görmek bu olay. Ben küçücük otları dahi mevsimlik, baharlık çıkıyor, ölüyor 15 gün.
Şu denizin görüntüsü buradan ağaçların arasından zaten bir harika şurası.
Aha. Ya şuna bak ya. Olay bu. Olay bu. Olay bu.
Dünyada ne günler yaşadım gördüm.
Evet, biz Güzelçamlı'dan çıkacağız. Zaten tek girişi var bu şeyin. Milli Park'ın, Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın. Ağır gidiyorum. Öndeki araba da ağır gidiyor. Hoşuma gidiyor. Niye? Zevk alıyoruz manzarada. Ağır ağır gidiyoruz. 33 plaka nere?
Mersin.
Mersinli. O da yabancı. Bakın nasıl da A noktasından B noktasına gider gibi gitmiyor. Zevkini alarak içine sindire sindire
Güdümlü füze gibi gitmiyor. <laughs>
güdümlü füze gibi gitmiyor yani. Endemik bitkiler. Şu sağ taraftaki bilmiyorum şeye benziyor gibime geldi ama değil. Keçi boynuzuna benziyor gibi de.
Çok değişik bitkiler var ya.
Görüntüde çok değişik, hiç bilmediğimiz bitkiler var burada. Ki yol kenarından gidiyoruz. Bir de işçilere.
Sandal ağacı benim.
O. Bakın manzaraya gelip o manzaranın zevkini çıkaracak bizim Mersinlimiz. İyice doyacak ya. Biz doygunuz herhalde, es geçtik. Arkadaşlar burada Güzelçamlı'yı da göstereyim ben size. Sonra videomu son vermek istiyorum. Çok sıkıcı bir video olmasın. Zaten biz Milli Park'tan çıktıktan sonra sıkıcı betonları görmeniz hiç gerek bile yok. Her taraf beton.
Sen buraya Bahri Bey, siz buraya ne zaman geldiniz en son? Veya sık gelir misiniz? Aydın mısınız?
Yılda bir defa muhakkak geliyoruz herhalde. Yılda bir defa nasip oluyor.
Ben size burada şöyle diyeyim. Bu Millipark'ın girişinde, Güzelçamlı'nın bitişinde diyelim, bir Zeus mağarası var. Onun hikayesini de dinletmek isterim. Gerçek hikayesini burada yaşayan yerel bir halktan dinledim. İsmini gizli tutuyorum. Zaten tanımıyorum. İsmini de söylemedi bu kişi. Sesini de değiştirerek bu videomda o hikayeyi dinletmek istiyorum. İlginç geldi. Gerçek mi değil mi siz karar verin. Ülkemiz böyle değişik değişik hikayelerle, mitlerle dolu. İlgi çekecek, ilginizi çekebileceğiniz kültür olsun, kültürel olsun, yemek olsun, mimari olsun, böyle doğa olsun, çok hikayeler var. Bir tane size tadımlık bunu dinletmek isterim. Siz bu hikayeyi dinledikten sonra arkadaşlar, biz gene yolumuza devam ediyoruz elbette. Bu güzellikten zevk almaya devam ediyoruz. Burası birinci koy muhtemelen, öyle mi?
Evet.
Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
İçmeler koyu.
Çünkü İçmeler koyunlamışız. İlk koy. Bu sular muhtemelen yangın için mi yoksa
Yangın için. Evet, yangın için.
hemen acil müdahale edebilmek için ilk müdahale.
Şurada küçük bidonlar.
Aslında gönül isterdi ki buraya, madem bu yol yapıldı, bu doğa bozuldu, hemen aklıma geldi. Bu su bidonları yerine aslında yolun kenarına yangın söndürme için borular döşense daha mantıklı olmaz mıydı? Doğa zaten bozulmuş. Bozacak bir şey kalmamış burada. <laughs> Daha mantıklı olmaz mıydı? Tabii bu işi bilen birisi değilim ben. Çünkü buradaki sular belli bir kişiler tarafından doldurulmak zorunda. Buharlaşıp bitiyordur bunlar. Belki de istihdam düşünülmüş olabilir bununla. Bir kişi iş sahibi olsun. Olabilir mi?
Değil.
Değil mi?
Evet, kapıyı, ana giriş kapısına geldik. Çıkıyoruz yani. Bu. Buraya giriş ücretli arkadaşlar. Arabayla girdiğinizde HGS ile ödeme yapıyorsunuz. Otomatik ödeme yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Dilek Yarımadası, Büyük Menderes Deltası.
Büyük Menderes Deltası.
Zeus'un hikayesini aslında burada dinlemenizi isterdim ama Zeus'un mağarası sağ taraftan gidilir. Biz bugün oraya uğramayacağız.
Görüntü al istersen. Al eline görüntü.
Gördüler, sağ taraftaydı zaten. Görüyorsunuz. Zaten daha geniş bilgi, zaten tabelayı sağda görüyorsunuz.
Levhayı göster.
Daha geniş bilgi istiyorsanız eski videolarımdan bulabilirsiniz. Gittik, yaya olarak gezdik, gördük arkadaşlar. Evet. Güzelçamlı mahallesindeyiz artık. Kuşadası'na bağlı mahalle burası arkadaşlar. Ben burada videomu bitireceğim. Herhalde betonlar sizi çok ilgilendirmez diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Rusya'nın kolhozları gibi yapılmış betonlar işte.
Evet, aynen Rusya'nın. Rusya neden diyoruz arkadaşlar? Ben arabayla Doğu bloku ülkelerinden Avrupa Birliği'ne yeni girdiklerinde geçtim. Rusya'nın, komünizmin, Sovyetler Birliği'nin izlerini gördüm. Gerçekten aynı. Binaların şeyi hepsi aynı. Hatta bizim eski kurumlarımızın binalarının tıpatıp birebir aynısı. Herhalde onlar bizden kopyalamadı bunları. Veya biz mi onlardan kopyaladık dersiniz.
İnsanları tek tip hale getirip, düşüncelerini tek tip hale getirip, yaşantılarını tek tip hale getirip, yönetimlerde daha kolaylık sağlamak amacıyla yapılan işler bu tek tipleştirme.
Hı.
İnsanın ben olmasından çıkartıp bencil olmasını sağlayan olgular. Ben kişilik imalidir. Benlik kişilik imalidir. Bencillik ise toplumun zararına olan bir olgu.
Öyle bir zihniyetle karşılaştım ki ben Finlandiya'da Avrupa Birliği'ne giren Doğu Bloku ülkelerinden Finlandiya'ya çalışmaya gelenler oldu. Yaşlı başlı, benden yaşlı insanlar ve ben de şu an için öyle yaşımız öyle genç değil biliyorsunuz. Benden yaşlı insanlarla çalıştım ki şu zihniyeti fark ettim. Sovyetler Birliği'nde çalışmış kişiler, o kültürde büyümüş kişiler, biz Türkiye'den oraya giden kişiler olarak çalışkan, çalışmayı, bir şeyler çabalamayı veya göze girmeyi ne derseniz deyin, yaptığımız üretim yapmayı, yaptığımız işi söz bize söz gelmesin diye uğraşırken ben bunu fark eden o zihniyetteki bir kişi hep bana derdi, frenlemek için derdi, beraber çalışırdık, iş arkadaşı, aynı makinede çalışırsın.
Üretim yapmayı.
Çok iyi yapmak çok iyi değildir derdi. Oradan geliyor.
Hmm.
Yani akşam olsun, <laughs> yevmiye dolsun zihniyetindeydi Türkçe.
Evet, evet.
Onu ben gördüm, birebir yaşadım. Sen niye bu kadar iyi iş yapıyorsun? Veya niye ne kadar özeniyorsun? Özenmene gerek yok. Veya çok yapmana gerek yok. Yaptığın işe göre değişir bu tabii. Ki ben hep derim, ben Aydınlıyım. Aydın'ın biliyorsunuz Aydın insanı biraz ağırdır. Ağır çalışır. Ağır hareketlerle folklor dansımız dahi bizim ağırdır. Ki biz orada onlardan daha hızlı duruma düştük. O kadar ağırlardı ya.
Allah.
Hı. O kadar ağırlardı. Ki aslında biz Türk toplumu olarak ben çok seviyorum bizim şeyimizi,
Anlayış.
özümüzü. Ama biz şu an için haberlere bakarsanız Türk toplumu bozulmuş falan. Hayır, içimizde biz o kadar öbür milletlerden daha üstünüz, onu diyeyim. Atatürk ne demiş? Asil kan kanunla söyle düzelt, aklıma gelmedi. İhtiyaç olduğun damarlarını asil kanlı mı?
Damarlarındaki asıl kan da mevcuttur.
O asil kan bizde hala var. Gerçekten var. Ben bunu birebir yaşıyorum veya hissediyorum veya öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten öyle. Herkes de yok gibi görünür ama bizim hırsızımız dahi vicdanlı.
Heh.
<laughs> Onu da söyleyeyim size. O kadar ya. Neyse, burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Biz güzel muhabbete daldık.
Muhabbete daldık.
Güzelçamlı'da bitirelim derken Güzelçamlı'yı geçtik. Davutlar'a geliyoruz.
Bir sonraki videoda devam ederiz diye düşünüyorum. Takipte kalın diyorum. Hoşça kalın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olun.